İstanbul Milletvekili ve Grup Başkan Vekili Özlem Zengin'e aittir. Sayın Zengin, buyurun.
Sayın Başkanım, çok değerli milletvekilleri, ben de genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Ee, evveliyatta Sayın Meclis Başkanımızla ilgili birkaç şey söylemem lazım. Meclis Başkanımızın hangi şartlarda, hangi dönemlerde genel kurulu yöneteceğinin bir teamülü var. Sayın Meclis Başkanımız burada olsaydı da planlandığı üzere bugün genel kurulu siz yönetecektiniz. Burada neden kaçılsın? Kimse bir yere kaçmıyor. Herkes bulunduğu yerde. Sadece Sayın Meclis Başkanımız daha evvelden planlandığı gibi bir grup milletvekili arkadaşımızla beraber iki ülkeyi ziyarete gitti. Daha evvel bu konuyla alakalı pek çok konuşma, ziyaret, tartışma zaten yapıldı. Fakat bu konunun tabii iki boyutu var. Bir hukuk tekniği açısından meseleye bakabiliriz. Bir de siyasi boyutu var. Şu ana kadar yapılan tartışmalarda siyasi boyutun ağır bastığını görüyoruz. Ama şöyle bir vaka var. Her şeye rağmen Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelen kesinleşmiş bir yargı kararı var. Ve bu kesin yargı kararı milletvekili seçilmesine engel oluşturan bir karar niteliğini taşıyor. Ve anayasanın seksen dördüncü maddesinin ikinci fıkrası gereği ne yapmamız gerekiyorsa şu anda onu yapmaya çalışıyoruz. Müsaadenizle konuşmamı bitirmek istiyorum. Kimseye laf atmadım konunun önemine binaen. İşte bu noktada Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı'na düşen bu karar Meclis Başkanlığı'nın ve Başkanlık Divanı'nın iradesiyle bu an, şu anda bunları icra ediyoruz. Bu konuda hangi mahkeme daha haklıdır, hangi mahkemenin kararı tutarlıdır, tutarsızdır bu tartışmayı yapmak değildir. Elimizde var olan bu kararı seksen dördüncü maddenin ikinci fıkrası gereğince icra etmektir. Kaldı ki Anayasanın yüz otuz sekizinci maddesi çok sarih bir şekilde şunu ifade ediyor. Diyor ki, görülmekte olan bir dava hakkında yargı yetkisinin kullanılmasıyla ilgili olarak meclise soru sorulması, görüşme yapılması veya herhangi bir beyanda bulunulması dahi yasaklanıyor. Bu sebeple bizim de her iki mahkemenin yargı yetkisini kullanmasıyla alakalı öyle olsun, böyle olsun bir tartışmanın parçası olmamız kesinlikle doğru değildir diye düşünüyorum. Devamında şunu ifade etmek isterim. Elbette ki bize düşen şeyler vardır. Örneğin bazı Avrupa ülkelerinde Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararların doğrudan uygulandığını görüyoruz. Ama bizde Anayasa Mahkemesi'nin kuruluş kanununda doğrudan uygulama yetkisi yoktur. Kendisi de zaten verdiği kararda bunu e, kararın kaldırılması üzerine bir karar vermiştir. Bu sebeple bu noktada Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bizlere düşen bu konuya dair hem yasa koyucu olarak hem anayasa koyucu olmamız hasebiyle meseleyi daha derinlemesine tartışmak, yargı organları arasında benzer bir çatışmaya imkan vermemek adına bu konuda daha
Sayın Zengin, lütfen tamamlayalım.
Daha sarih, net hükümler koymak gerektiği ortaya çıkmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisindeki her problem elbette bizim problemimizdir ve elbette ki çözüm de bu Gazi Meclis'in çatısı altında altında olacaktır. Anayasa hükmünün seksen dördüncü maddesinin ikinci fıkrasını uygulamaktan kaçınmak, adeta bir takım tutar gibi bir taraf seçmek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yakışmamaktadır. Bu manada bize düşen, burada eğer varsa bir tartışma alanı, bu tartışma alanını izale edecek, gerçekten anayasal anlamda boşlukları dolduracak bir, e, bir çözüm üretmektir ve bu manada bunları da hızlıca hayata geçirmektir. E, Bugüne dair söyleyecek pek çok konu var fakat e, konunun önemine binaen belki bunları yarına ifade etmeyi tercih ediyorum. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Zengin. Değerli milletvekilleri, gündeme geçiyoruz. Başkanlığın genel kuruluşla, genel kurula sunuşları vardır. Şimdi